Merhaba arkadaşlar, tekrar karşılaşma öncesinde Erzurumspor Beşiktaş mücadelesi öncesinde bir yayın gerçekleştirmiştik. Şimdi de mücadele sona erdi. 4-2. Süper Lig'in 34. haftasında Beşiktaş Erzurumspor karşısında 4-2'lik net bir skorla galip geldi ve artık Beşiktaş'a gerçekten şampi diyebiliriz. Emre Tanrıver'le birlikte değerlendireceğiz. Emre, senin görüşlerin de çok önemli. Mücadeleyi beraber izledik.
Hı hı.
Tüm golleri gördük. Gollü bir mücadele oldu. Ben bu kadar gollü bir karşılaşma olacağını sanmıyordum açıkçası. Bunu söylemem gerekiyor. Şöyle bir son dakika gelişmesi de var. Cenk Tosun da sezonu kapattı. Çok sıkıntılı bir pozisyon atlattı ve sonrasında dizi döndü. Sezonu kapattı. Bu net bir bilgi. Karşılaşmayla ilgili sonrasında tabii Cenk Tosun'un pozisyonuyla ilgili de konuşuruz. Öncelikle karşılaşmayla ilgili neler düşünüyorsun? Beşiktaş gerçekten şampiyon mi?
Evet. Cenk Tosun'a geçmiş olsun dileyerek başlayalım Furkan.
Geçmiş olsun.
Hem Beşiktaş için hem de milli takım için çok önemli bir kayıp oldu bu. Dorukhan'ın sakatlığına benziyormuş. Önceki sakatlığına Dorukhan da aynı sakatlığı geçirmiş ve yaklaşık 6-7 ay uzak kalmıştı.
Hı hı.
Cenk Tosun da yaklaşık 6-7 ay muhtemelen uzak kalacak. Geçmiş olsun diyelim ve maça geçelim. Maç öncesi şu yorumu yapmıştım. Beşiktaş'ın net bir oyun üstünlüğü kurmasını bekliyorum ama belki net bir skor alamaz demiştim. Tam tersi oldu. Beşiktaş çok üstün bir oyun oynamadı. Oyun üstünlüğünü çok eline geçiremedi ama net bir skor aldı. Özellikle zaten 3. golü bulduktan sonra Erzurumspor daha çok bastırdı. Biraz kontrolsüz baskı kurdu. Ve ardından kontra atakla 4. golü buldu ki maç esnasında seninle konuşmuştuk. Bu şekilde devam ederse Beşiktaş N'Koudou ve Gökhan Töre'nin bindirmeleriyle 4. golü bulabilir demiştik. Tam da N'Koudou'nun asisti, Gökhan Töre'nin golü.
Evet.
Böyle bir pozisyonda kontratakta Beşiktaş 4. golü buldu ve maçı kopardı. Beşiktaş şampiyon diyebilir miyiz? Artık diyebiliriz Furkan. Maçları eşitledi Galatasaray ve Fenerbahçe'yle.
Evet.
Fenerbahçe'nin yarın bir maçı var ama sonuçta maçların eşit haliyle Fenerbahçe'nin 7, Galatasaray'ın 8 puan önüne geçti Beşiktaş. Bu kalan haftalar için çok büyük bir avantaj. Ben bu avantajı Beşiktaş'ın yitireceğini sanmıyorum. Üst üste puan kayıplarının ardından, Fenerbahçe ve Kasımpaşa kayıplarının ardından Alanyaspor ve Erzurumspor galibiyetleriyle daha da moral buldu Beşiktaş şu anda. Rakipleri de puan kaybetti. İşte Galatasaray 3 haftadır puan kaybediyor. Fenerbahçe geçen hafta puan kaybetti ve bu hafta daha maçını oynamadı. Ve Beşiktaş'ın şöyle bir fikstür avantajı da var.
Federasyon galiba 5-6 haftalık bir fikstür açıkladı. Bütün maçları rakiplerinden önce oynuyor Furkan. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'den önce oynayacak maçlarını. Kafası rahat bir şekilde maçlara çıkacak.
Aha.
Kendi işine odaklanacak sadece.
Tabii.
Rakibim kazandı, ben de kazanmak zorundayım düşüncesinde olmayacak. Bu nedenle maçlara daha rahat çıkacak. Daha rahat oynayacak. Daha rahat skorlar alabilir bu nedenle. Rakipleri tam tersi Beşiktaş'tan sonra oynayacağı için daha stres altında, daha baskı altında maçlar oynayabilir sezonun geri kalanında. Bu nedenle Beşiktaş zaten avantajlıydı. Şimdi daha da avantajlı bir konuma geldi. Beşiktaş şampi diyebiliriz. Erzurumspor da artık düştü diyebiliriz yani.
Kesinlikle karşılaşma öncesinde ben de söylüyordum bunu. Erzurumspor eğer bu karşılaşmayı kaybederse yani artık lige havlu atar diye düşünüyordum ve gerçekten de o mağlubiyeti aldı ve ben artık lige havlu attığını düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Çünkü önünde çok zorlu maçlar var.
Katılıyorum.
Rakipleri çok dişli. Açıkçası Ankaragücü Gençler Birliği gibi kendisiyle yarışan rakipler gerçekten çok çok güçlü. Bu sebepten dolayı Erzurumspor için çok zor günler başlıyor. Bu haftadan sonra artık başlıyor. Çünkü galip gelemediler bu mücadelede. Beşiktaş'a baktığımızda da az önce ben de belirttim. Artık şampi diyebiliriz yani, net bir şekilde bunu söyleyebiliriz yani.
Hı hı.
Klasik bir deyim bu ama ligin bitimine böyle haftalar, az bir haftalar kala genellikle bu deyim kullanılır yani. Biz Beşiktaş için bu sezon Sergen Yalçın'ın takımını bu şekilde değerlendirebiliriz bu galibiyet sonrası. Çünkü Beşiktaş'taki oyun anlayışını, Galatasaray'daki o oyun anlayışını, o kompakt hali ben açıkçası göremiyorum yani. Şampiyonluk hissiyatı, o nasıl diyeyim hava Beşiktaş'ta var ve bunu oyuna da sürüklüyorlar. O galibiyetleri de alıyorlar. Kilit maçlar kazanabiliyorlar. Sergen Yalçın sakatlıklarla uğraşmasına rağmen gerçekten çok iyi iş çıkarıyor. Oyuncuları aynı şekilde. Gerçekten çok çok büyük iş yani bu galibiyet.
Hı hı.
Şimdi golleri hemen hatırlatmak istiyorum. 10. dakikada Kyle Larin'le 10 öne geçti. Beşiktaş sonrasında Oğuzhan Özyakup'la 2-1 öne geçti. 1-1 iken Şivehlen 1-1'e getirmişti. Ghezzal'ın bir asisti var. Sonrasında golü var. Golü muazzamdı gerçekten. Ben çok beğendim golünü.
Evet.
Yani o çalımlar, o hassas dokunuşlar diyeyim topa.
Mükemmeldi.
Sonrasında vuruşu falan harikaydı yani.
Hı hı.
Gidişi, dönüşü, vuruşu mükemmeldi. Ben çok beğendim Ghezzal'ı. Yani durmuyor. Mücadele öncesinde de konuştuk seninle. Yani Ghezzal ne yapıyor <laughs> dedik yani bu kadar çok iyi gidiyor. İşte rotasyon oyuncusu gibi görüyordum ben ilk geldiğinde.
Hı hı.
Ama müthiş iş çıkardı bu karşılaşmada da. Yani aynı şekilde dediklerimizi boş bir şey, boş olmadığını, kurduğumuz cümlelerin boş olmadığını gerçekten göstermiş oldu.
Evet.
Bu sezon
Yani maçtan önce söylediğimiz her şey çıktı neredeyse.
aynen öyle 26 Süper Lig'de 23 maça çıkmış, 3 golü var.
14 asisti var. Dile kolay. Asist krallığında da şu an başı çekiyor. Ghezzal çok iyi.
Şöyle bir parantez açalım Ghezzal için. Biliyorsun Quaresma Beşiktaş için çok önemli bir oyuncu, Beşiktaş taraftarlar için.
Aha.
Beşiktaş forması altında bir sezonda en çok asist yapan futbolcu Quaresma'ydı. 13'tü. Ghezzal 14 yaparak Quaresma'nın tahtını da ele geçirdi. Quaresma'nın tahtına oturdu yani istatistiksel anlamda.
Evet, öyle de bir istatistik var kesinlikle.
Evet.
Bundan sonra Beşiktaş'ı neler bekliyor? Cenk Tosun'un sakatlığı etkiler mi? Bununla ilgili neler söylersin?
Beşiktaş zaten Cenk Tosun'suz geldi bu noktaya kadar. İkinci yarı kiralandı Cenk Tosun.
Aha.
Kısa süre sonra sakatlandı ve bir ay o forma giyemedi. Sadece iki maçta forma giydi ligde. O iki maçta 3 gol attı. Bu da üçüncü maçıydı.
Evet.
Cenk Tosun çok iyi bir alternatifti. Şimdi forvet hattında alternatifsiz kaldı Aboubakar orada.
Hı hı.
Larin'i ben bir santrafor alternatifi olarak görmüyorum. Çünkü Larin santrafora geçtiği zaman evet <laughs> muhtemelen görmüyordur.
Sergen Hoca da görmüyor.
Ama mecburen oynatıyor işte. Bugün de Cenk Tosun'dan sonra mecburen Larin santrafora geçti. Kasımpaşa maçında mecburen Larin santrafor oynadı.
Evet.
Aboubakar orada alternatifsiz kaldı. Bu bir Beşiktaş için dezavantaj. Çünkü Aboubakar'ın bir sakatlığında ya da kart cezalısı olduğunda Beşiktaş bir kişi eksik oynayacak o bölgede. Larin Beşiktaş'ı o bölgede bir kişi eksik oynatıyor. Bu bir dezavantaj olacaktır. Artık Aboubakar sakatlanmasın diye Beşiktaşlı <laughs> taraftarlar herhalde dua ediyordur. Aboubakar da muhtemelen önümüzdeki maçta dönecek.
Kesinlikle. Çünkü çok çok kritik haftalara girmiş olacak. Yani bu gerçekten çok önemli. Yani hücum hattı ne kadar önemli, gol atmak ne kadar önemli.
Evet.
Bunu çok çok iyi biliyoruz yani. Sergen Hoca da çok çok iyi biliyor.
Ki Cenk Tosun da Aboubakar'ın yokluğunda elinden gelen her şeyi yaptı. İşte Alanyaspor maçında gol attı. Gençler Birliği maçında gol atmıştı iki tane.
Evet.
Onun boşluğunu doldurabilecek bir oyuncuydu. Ama şimdi Aboubakar'ın bir olası boşluğunda o bölgeyi dolduracak oyuncu yok. Cenk Tosun'un sakatlığı milli takım için de çok talihsiz oldu Furkan. Biliyorsun Euro 2020 var yazın. Ve Burak Yılmaz alternatifsiz kaldı bence.
Aha.
Orada Enes Ünal da var ama pek alternatif olarak görmüyorum ben onu.
Yani Enes Ünal var ama işte nereye kadar?
Evet.
Çok memnun değiliz kesinlikle.
Seninle önceki yayınlarımızda konuşmuştuk hatta Enes Ünal'ın durumunu. Yani genç yaşına rağmen Avrupa'da iyi bir tecrübe kazandı ama rakam olarak istatistiksel olarak bir başarısı yok ne yazık ki. O beklenen patlamayı yapamadı gol anlamında, skora katkı anlamında. Milli takımda da zaten böyle bir katkı veremedi. Burak Yılmaz'ın alternatifsiz kaldığını düşünüyorum ben Cenk Tosun'un yokluğunda. Kenan Karaman'ı daha çok kanatta kullanıyor. Yani Sergen'in Larin'i kullandığı gibi Şenol Güneş Kenan Karaman'ı kanatta kullanıyor milli takımda. Belki Schalke'den Serdar Dursun bir alternatif olabilir.
Evet.
Bilemiyorum.
İleriye dönük olarak da benim aklıma ilk gelen de Ali Akman.
Evet, Ali Akman da kesinlikle düşünülebilir. En azından aday kadro için milli takımda.
Aynen öyle. Şimdi Beşiktaş 4 gol atsa da yine de böyle evinde oynadığı mı diyeyim? Daha rahat mesela 2-0 kazanmıştır ya da 1-0 kazanmıştır ama daha rahat bir oyun ortaya koymuştur.
Hı
Sanki bu mücadelede öyle bir Beşiktaş görmedik ama yine de 4 gol atan bir Beşiktaş gördük yani her ne olursa olsun. Hele hele ileri ucu gol kaydedemeyen, yani Cenk'in gol atmadığı bir mücadelede 4 gol gördü Beşiktaş.
hı.
Sanki böyle oyunda şeyler vardı gibi, düzensizlikler vardı gibi. Sence bunun etkisi zemin mi?
Zemin olabilir. Bir konsantrasyon eksikliği de vardı. Burada çok net hissedildi. Özellikle savunma anlamında. Seninle de konuştuk zaten maç esnasında.
Evet.
Hatta Vida'nın iki defa başı döndü maçta. Acaba Vida'nın bu maç baş dönmesi yüzünden mi Beşiktaş savunmada bu aksaklıkları veriyor gibisinden bir konuşma geçti seninle aramızda.
Aynen, hatta bunu da konuştuk.
Evet. Zemin, evet, yani konsantrasyon eksikliği neden olur bilmiyorum. Yoksa rehavet mi? Rehavet de olabilir belki.
Tabii tabii, rehavetli olabilir.
Galatasaray puan kaybetti diye belki daha rahat çıkmıştır kafa olarak Beşiktaş bu maça ama bir konsantrasyon eksikliği ya da bir rehavet gördük. Çok pozisyon verdi. Ersin'in yediği gol hatalıydı. Erzurumspor kalecisi de ikinci gol hatalıydı ama evet, olabilir.
Aynen öyle. Belki o da etkilemiş olabilir takımı.
Zemin konusuna gelirsek Furkan, Cenk Tosun'un sakatlığı da zemine bağlanıyor. Oğuzhan'ın maçtan sonra bir açıklaması var. Biz zeminin çok sert olduğunu gördük maçtan önce. Islatılmasını istedik ama ıslatmadılar diye bir açıklama var. Eğer böyleyse bu gerçi Oğuzhan söylediğine göre doğrudur herhalde. Yalan söyleyecek hali yok. Bu bir skandal Furkan. Zaten bu zeminde artık Türkiye'de futbol oynanması skandal ama yani zemini ıslatalım denmesine rağmen zemin ıslatılmıyorsa bu da skandaldır.
Evet.
Sonuçta orada sadece Beşiktaş mücadele etmiyor.
Tabii.
Orada 22 tane futbolcu var. Yedekten girenler var, hakemler var. O sahada mücadele edenler, koşanlar. İnsan sağlığı ön planda olmalıydı. Bu geri plana atılmış ve olan bugün Cenk Tosun'u oldu.
Aynen öyle.
Yarın başka birine olur.
Aynen.
Bu zemine federasyonun çare bulması gerekiyor.
Ben
Zemin problemine.
kesinlikle biz şimdi maçı izlerken seninle bir görüşümüz vardı. Ben onunla ilgili konuşup bu konuyu kapatmak istiyorum.
Hı.
Şimdi kulüpler o kadar transfer yapıyorlar. O kadar milyon liralar, eurolar harcıyor. Sadece şöyle bir kriter getirilemez mi? Her zaman İngiltere Premier Ligi örnek veriyoruz.
Yahu 200 bin euroya şu statlara para ayrılsa, sen de hatta bahsettin, federasyon bu stadyumları bir bakıma alsa, tüm Süper Lig'e hangi takımlar geldi kardeşim? Alttan hangi takımlar geldi? Gelin kardeşim şöyle bir toplanın. Stadyumlara böyle böyle bir kriter getiriyorum. Herkesten 100'er bin euro alıyorum ya da 200'er bin euro alıyorum. Dönmüyor mu bu para havuzda? Dönüyor. Futbol havuzunda dönüyor, Türk futbolunda.
Evet.
Alacak. Artık standart bir zemin oluşturulacak Premier Lig gibi. Premier Lig'deki tüm sahalar hibrit çim. Sheffield United'ınki de aynı, Manchester United'ınki de aynı, Old Trafford'a gidiyorsun aynı, Stamford Bridge'de de aynı, Emirates'te de aynı. Yani şimdi İspanya'ya baktığımızda da yine aynı şekilde öyle örnekler görüyoruz. Yani niye oyuncuları sakatlıyoruz ki? Yani her oyuncu için demiyorum. Ya her oyuncu için diyorum. Cenk Tosun bugün sakatlandı diye de değil. Anadolu takımlarında da sırf zeminden dolayı sakatlanan birçok futbolcu var. Erzurumspor her iç saha maçında orada oynuyor yani. Çok kötü.
Evet. Onlar daha tehlikeli. Onlar her hafta orada oynuyorlar.
Aynen öyle. Onlar için de çok büyük bir risk. Bu sebepten dolayı bir artık bir yola girilmeli yani. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Cenk Tosun, Sergen Yalçın'ın çok önemli açıklamaları var. Onu okumak istiyorum. İlk önüme düşen açıklama gerçekten çok ilginçti.
Evet.
Sergen Yalçın şunu söylemiş. Kimse bu saatten sonra 8'de 8 falan yapamaz. Bu ligde çok zor. Ne kadar az hasar alırsak o kadar önemli diyor. Kimse 8'de 8 falan yapamaz dediği bence kendi adına konuşuyor ama burada Fenerbahçe ve Galatasaray hakkında da konuşuyor. Ben onu çıkardım yani.
Evet. Burada kendi takımına da kendi oyuncularına da bir mesaj veriyor aslında. Hani ayağınız yere bassın diyor.
Tabii bir mesaj var. Aynen öyle.
Geçen hafta şöyle bir açıklama yapmıştı. Kasımpaşa yenilgisi bizi kendimize getirdi. Ayağımız yere bastı demişti. Muhtemelen bugün az önce bahsettik ya, konsantrasyon bozukluğu ya da rehavet Beşiktaş savunmada çok dağınıktı diye. Muhtemelen o nedenle böyle bir açıklama yapmış olabilir Sergen Yalçın. Bunu bizim gördüğümüzü o da görmüştür tabii ki. 8'e 8 kimse yapamaz açıklaması bu anlama geliyor. Doğru yani, evet, 8'e 8 yapmak zor bu ligde. Ama 8'e 8 bir takım yapacaksa da şampiyonluğu oynayan takımlardan bu Beşiktaş olur. Yani tahminen.
Kesinlikle. Yani şu an için öyle duruyor.
Yine çok zor ama olabilir.
Evet. Açıklamalarına devam edeyim Sergen Yalçın'ın. Bakalım neler söylemiş. Zemin sıkıntılıydı. Bazı arkadaşların da ufak tefek problemleri vardı. Bu tür maçları kazanmak önemli. 3 puan değerli demiş. Bu hafta sezonun en zor haftasıydı. Kasımpaşa, Alanya, Erzurum. Bu 3 maç bizi düşündürüyordu. Son bölüme tam kadro hazırlanacağız diye düşünüyorduk. Ama milli arada çok büyük sakatlıklar, Covid'ler, cezalı oyuncular oldu demiş Sergen Yalçın.
Evet, Beşiktaş yani aslında az hasarlı atlattı diyebiliriz. Rakipleriyle kıyasladığın zaman evet belki Kasımpaşa yenilmiş olabilir ama Galatasaray ve Fenerbahçe de bu süreçte puan kaybetti.
Evet.
Avantaj hala avantajlı durumda yani. Milli aradan önceki Beşiktaş gibi yine o avantaj devam ediyor.
Furkan, Cenk Tosun'un daha doğrusu Ghezzal'ın golünden önceki pozisyon çok konuşuldu Twitter'da falan.
Evet, o çok konuşuldu. Çünkü şöyle bir konu vardı. Ghezzal'ın golü öncesinde Cenk'in eline çarpan bir top vardı. Ben onun eline çarptığını düşünüyorum.
Hı-hı.
Yani ben pozisyonu gördüm. Eline çarptığını düşünüyorum. El açıktı gibi. Ama senin söyleyeceklerin var galiba.
Evet, ya Cenk'in top eline değdi mi değmedi mi açıkçası ben çok net bir şey görmedim. Ama o pozisyonda şöyle bir ayrıntı var. Cenk o topu kaybediyor zaten. Yani top Cenk'in eline değmiş olsa bile Cenk o topu kaybediyor. Top Erzurumspor'a geçiyor. Top Erzurumspor'un kontrolündeyken Beşiktaş tekrar topu kazanıp daha sonra Ghezzal golü atıyor.
Evet.
Böyle bir durumda VAR devreye girmiyor Furkan kural olarak.
Top Erzurumspor'a geçtiği için diyorsun VAR'a gitmesine gerek kalmıyor hakemin. Yani öyle bir şey yok.
Evet.
Prosedür yok.
Öyle bir kural, evet öyle bir prosedür yok. Yani direkt hani Cenk'in pozisyonunun devamında Beşiktaş golü bulsaydı VAR'a gidilebilirdi el var mı el yok mu diye ama top zaten Cenk Tosun orada topu kaybediyor. Topu Erzurumspor kazanıyor. Tekrar çıkarken hata yapıyor Erzurumspor ve Beşiktaş kazanıyor geri. O pozisyon golle sonuçlanıyor. Burada VAR'a gitmesini gerektiren bir prosedür yok. Gidilse kural hatası olabilirdi hatta. Bu nedenle golde bir şaibe yok diyeyim yani. Yani golde bir hata da yok. Hani vicdanen belki şey olabilirdi. Vicdanen belki yorumlar yapılabilir ama yani vicdanen de bir şey söyleyemeyiz. Çünkü topu kaybediyor Beşiktaş yani. O pozisyon golle sonuçlanmıyor. Top kayboluyor. Erzurumspor topu kaybediyor daha sonra yine.
Evet.
Bir haksızlık var diyemeyiz yani o golde.
Anladım. Şimdi Erzurumspor Başkanı'nın açıklamaları var. Ondan da bir kısa bahsetmek istiyorum. Bu maçtaki kırılma anı hakemin yaptığı hatayla oldu. %100 hata. Futbolun adaleti olmadığını, hakemlerin adaletinin hiç olmadığını gördük.
Hı hı.
Bundan 2 yıl önce aynı adaletsizlikle bu takım küme düştü. Hatta sen buna bir dikkat çekmiştin maç öncesindeki yayında hatırladım.
Evet. Evet.
Bugün aynı oyunlar oynanmaya başladı demiş Ömer Düzgün. Böyle bir açıklaması var.
Cenk'in az önce konuştuğumuz pozisyonla ilgili herhalde açıklama yaptı. Yani hata dediği galiba oydu.
Evet, evet galiba o hakemin, evet, hakemin açıklamasıyla ilgili.
Evet,
Yani yönetimiyle ilgili.
bilmiyorum, belki acaba belki kuralı bilmiyordur, bilmiyorum. Ahmet Çakar bile yazmış yani. Ama kural çok açık yani.
Evet.
Top rakibin kontrolüne geçtiği zaman VAR'a bakma gereği duyulmuyor prosedür olarak. VAR'a bakılmaz. Yani bilmiyorum, ben o pozisyonda sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Cenk'in eline değmiş olsa bile bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü avantaj sağlamıyor Beşiktaş orada kendileri. Topu kaybediyor yani.
Evet. Öyle bir pozisyon gördük yani.
Ya bu maç özelinde yanlış bir açıklama diye düşünüyorum Erzurumspor Başkanı'nın yaptığı açıklama. Bu maç özelinde yanlış.
Ya ama adam da ne yapacak ki işte? Yapacak bir şey yok yani.
Tabii Erzurumspor artık evet Can Havli ile oynadılar bu maçı.
Küme düşmeye doğru gidiyor şimdi. Artık takımını, taraftarı da arkasına alması gerekiyor. Bu sebeple bu açıklamaları yapmak zorunda.
Furkan, Emrah Başsan'ın da şöyle bir açıklaması var maçtan sonra. Biz kazanmak için her şeyi yaptık. Gerçekten Erzurumspor kazanmak için her şeyi yaptı.
Kesinlikle yani. Tabii ki yani.
Beşiktaş'a 2 gol atmak kolay değil yani.
Çok uğraştı.
2 defa geriye düştü, 2 defa beraberliğe yakaladı.
Emrah Başsan'ın şöyle bir açıklaması var. Kazanmak için her şeyi yaptık ama her şeyi yapmakla olmuyor. Sahada ruhsuz arkadaşlarımız vardı. Bu şekilde kümede kalamayız gibisinden bir açıklama yaptı. Özellikle ruhsuz kelimesini kullandı takım arkadaşları için. Bu ileriye yönelik bence önemli bir mesajdı yani.
Yani takımın toparlanması lazım bir şekilde. Umarım Yılmaz Hoca çok tecrübeli. O krizi yönetebilecek bir güce sahip, tekniğe sahip, o mantaliteye sahip bir hoca. Ama bakalım nereye kadar? Çünkü takımın hali çok kötü yani. Bu sebepten dolayı Yılmaz Hoca'nın da gücü yetmeyebilir yani bir yere kadar.
Evet. Özellikle bu işte Emrah Başsan'ın açıklamaları, kendi arkadaşları için yaptığı açıklama da bence ileriye yönelik bir tehlike sinyali. Yani Erzurumspor sanki kafada düşmüş gibi. Ben Emrah Başsan açıklamasından bunu çıkardım. Yani ruhu yoksa sahada, sen takım arkadaşlarının ruhsuz olduğunu düşünüyorsan sanki kafada düşmeyi kabullenmişsin gibi geldi bana.
Aynen öyle. Larin'in de açıklamaları var. Zor bir maçtı. Bu zeminle oynamak da zorlaştırdı. Maçta iyi oynamadık ama şampiyon gibi oynadık. Bu tarz performansla 3 puan almak önemlidir. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Yorgunluk ağrısı oldu. Hafta içi iyileşirim ve bir sonraki maçta hazır olurum demiş. Yılmaz Vural'ın açıklamaları. Bir hakem hatasıyla 2-2 iken tam da gözümün önünde bağır bağır bağırıyoruz. Cenk eliyle aldı, Ghezzal akabinde golü attı. Siz aldınız diyor, almadık kardeşim. Ortanın ortasında avantaj mı olur kardeşim demiş. Yılmaz Hocam'da böyle bir görüşü var şimdi. Ben Yılmaz Hocam'a da güvenirim yani. <laughs>
Ya ama hı,
Basit bir şey. Hakem pozisyonu kaçırdı. Kasıtlı yapmadı hakem. Biliyorum. Sevdiğim kardeşim ama canımızı yaktı demiş. Çok kritik bir hata.
doğru.
Canımız yandı. Hakemlerin önünde. VAR neye müdahale eder? Buna edilmiyor mu? Görmüyor musunuz? Türkiye'nin 7 ceddi görüyor. Siz oturduğunuz yerde göremiyorsunuz demiş. Yani ben
Edilmiyor. Yani edilmiyor. Buna müdahale edilmiyor. Evet. <laughs> Sorunun cevabı bu aslında.
evet yani şimdi VAR protokolünün sonuçta devreye gireceği yerler var, giremeyeceği yerler var.
Hı.
Bence böyle yerlerde de girmesi gerekiyor açıkçası. Yani sonuçta böyle bir şey olmuşsa, Cenk'in elinin açık ve değmişse golü saymayalım. Bu pozisyon çıplaklığıyla else bunun da yani gol öncesinde buraya kadar da gidilmeli diye düşünüyorum ben şahsen.
Katılmıyorum çünkü bu kadar derin bir inceleme yapılırsa yani her golden sonra çok vakit <laughs> kaybedecek derecede inceleme olur.
Yok yani bu kadar derin bir inceleme değil ki. Şunu söyleyeyim yani
Ama topu Erzurumspor kazanıyor.
günümüzde şu an video montajı gibi birçok şey özellik var.
Beşiktaş avantaj sağlamıyor ki. Anladım da.
Alacak geriye hemen bakacak yani. 5 tane adam izliyor. Bir tane adam izlemiyor ki.
Tamam da top Cenk'in eline değmiş olsa bile Beşiktaş o pozisyonda bir avantaj elde edemedi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Erzurumspor o topu kazandı.
Ama tamam da o top taça veya out'a çıkmamışsa, o top bak taça ya da out'a çıkmamışsa, sonucunda gol oluyorsa ben Premier Lig'de de görüyorum, izliyorum yani.
Hı-hı.
O pozisyonlara şey yapıyorlar yani, faul veriyorlar.
Yani bilmiyorum bu konuda.
Hakem orada şey yapıyor yani, iptal ediyor, biliyor yani eğer varsa orada el.
Hı. Yalnız bu VAR protokolü her yerde aynı. Türkiye'ye özel bir şey değil. Yani top rakibe geçtiği zaman devreye girmiyor.
Ama dediğim gibi buna benzer ben çok şey gördüm. Türkiye'de de gördüm. Ben birçok örneğini gördüm ya, hatırlıyorum yani.
Hayır, imkansız, imkansız.
Hatırlamasam diyeceğim ki eyvallah.
Bak zaman açısından çok fazla geriye gidebilir.
Nasıl imkansız ya?
Evet, Beşiktaş o pozisyondan sonra topu kaybetmese, 2 dakika boyunca oyun durmasa ve gol olsa VAR'a gidilir. O gol iptal edilir. Fakat Beşiktaş o pozisyonda topu kaybediyor. Top Erzurumspor'a geçtiği için zaten VAR'a gidilmiyor.
Ben o kadar süre geçtiğini sanmıyorum. Yani süre olarak da düşündüğümüzde sana şunu sorayım.
Bunun örneği
Cenk'in eline değen top
Hı.
değdikten sonra ne kadarlık süre sonrasında gol oluyor?
Hı.
Buna bak,
Süreyi bilmiyorum. Ama top Erzurumspor'a geçiyor. Yani topu Erzurumspor alıyor, bir daha kaybediyor. Burada önemli nokta bu zaten.
bana mantıksız geliyor, bilmiyorum yani. O ilginç.
Evet.
Evet, şimdi bu tarz açıklamalar var. Yılmaz Hoca da tabii serzenişte bulunmuş yani.
Bekle.
Beşiktaş'ın artık şampiyon olduğunu da söyleyebiliriz. Gerçekten önemli bir galibiyet aldı Beşiktaş. Şimdi puanını 70'e getirdi. Şöyle puan durumuna baktığımızda Fenerbahçe'nin yarın bir karşılaşması var. Puanı şu an 63, Galatasaray 62, Trabzonspor 58, Gaziantep oynayacak tabii Fenerbahçe ile. Onların da 50 puanı bulunuyor. Puan durumuna şöyle bir baktığımda 6. sırada Alanyaspor 49, 7. sırada Hatayspor yine 49, Karagümrük de 49 puanda bulunuyor ama Karagümrük'ün 33 maçı oynanmış. Onu da dile getirmiş olalım. Şimdi şunu sorarak bitirmek istiyorum Emre. Sen yüzdelik olarak hesapladığımızda Beşiktaş'ı nasıl görüyorsun? Şampiyonluk yolunda artık şampiyon diyoruz. Yüzdelik olarak ne veriyorsun yani şampiyonluk yolunda?
Hı.
Sonuçta önünde bir Galatasaray karşılaşması da var. O da çok önemli.
Evet.
Sonuçta Galatasaray rakibi yani şampiyonluk yolunda.
Yani her maç zor geçecektir tabii ki. Kağıt üstünde öyle gözüküyor en azından.
Evet.
Önümüzdeki haftada mesela Ankaragücü maçı var. Hikmet Karaman yönetiminde bir şahlanan Ankaragücü. Yine o küme düşme potasından çıkmaya çalışan, o tehlikeyi atlatmaya çalışan bir Ankaragücü.
Evet.
O maç da zor olacaktır. Beşiktaş'ın Hatayspor maçı da var. Galatasaray maçı derbisi de var dediğin gibi.
Hı hı.
Ama şimdi oynanan oyuna, bak, sahadaki oyuna baktığımız zaman, bir puan istikrarına baktığımız zaman da Beşiktaş her anlamda avantajlı. Ben en az bir %65, %70'lik bir şansı olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Bu yüzden zaten şampiyon yorumları yapılıyor şu anda.
Ve yayın öncesinde de bahsetmiştin. Galatasaray mücadelesine şampiyon çıkar diyorsun.
Evet, çıkabilir. O bence yüksek bir ihtimal yani.
Çıkar mı, çıkabilir mi? <laughs> Onu sorayım, netleştirelim.
Ya öyle bir <laughs> Galatasaray maçına şampiyon çıkabilir demişim yayından önce de. Şampiyon çıkabilir diyorum yani. Bu da zaten iddialı biliyorum.
Evet. Ben şampiyon olma ihtimalini yüzdelik olarak seninle aynı yüzdedeyim kesinlikle.
Hı.
Ama belki Galatasaray karşılaşmasına şampiyon olarak çıkmaz. Benim öngörüm de o yönde.
O zaman belki Galatasaray maçını kazanıp da şampiyon olabilir.
O da var.
Çünkü geriye iki maç kalmış oluyor.
Tabii ki, tabii ki yani sonuçta
Sondan üçüncü hafta Galatasaray maçı.
aynen öyle.
Tabii her şey olabilir ligde.
Yani her şey olabilir ama her şeyiyle çok güzel bir lig izliyoruz bence.
Evet.
Güzel bir lig geçti şu ana kadar. Bundan sonra da daha heyecanlı olacağını düşünüyorum ben. Yarın Fenerbahçe'nin Gaziantep'le bir mücadelesi var. Galatasaray dün Karagümrük'le bir beraberlik yaşadı.
Hı.
Sonuçta çok çok önemli bir avantaj vardı Galatasaray adına. Galatasaray da bu avantajı kaybetti. Bugün Beşiktaş'ın 4-2'lik galibiyeti çok çok önemli. Çünkü Erzurumspor'un da çok iddialı olduğunu söylüyorduk. Küme düşme potasında çok çok iyi işler yapmaya çalışan bir takımdı.
Hı.
Ama uzun süredir de galip gelemeyen bir takımdı Erzurumspor. Bu sebeple zor bir karşılaşma olacak diye düşünüyorduk. Ama her şeye rağmen Beşiktaş kazanmasını bildi. Cenk Tosun'un sakatlanması tabii ki takımı, teknik heyeti, yönetimi üzmüştür tabii ki. Sonuçta geldi, gollerle döndü dedik Cenk Tosun. Hatta geçtiğimiz mücadelede de Vodafone Park'ta 3 yıl, 3,5 yıl sonra gol kaydetmişti Cenk.
Gol atmıştı, evet.
Ama ne yazık ki bugün yine sakatlandı. Covid'e yakalandı. Öyle de bir sıkıntı oldu. Ama her şeye rağmen Beşiktaş yoluna dolu dizgin devam ediyor. Tabii Cenk demişken de bu arada önüme düştü.
Çok talihsiz Furkan ya.
Mesut Özil de
Cenk Tosun Everton'a gittiği dönemde de bak, Everton'da da tam form yakalarken çok uzun dönem bir sakatlık yaşadı.
evet, ne yazık ki.
İyileşti, işte Beşiktaş'a döndü. Covid'e yakalandı. Rahatsızlandı. Covid'e yakalandı. Şimdi tekrar sakatlandı. Çok talihsiz bir futbolcu gerçekten.
Yani gerçekten üzücü bir durum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Dizi döndü.
Hı hı.
Sonrasında menisküs mü, çapraz bağ mı artık bilmiyoruz ama sezonu kapattığını net söyleyelim. Mesut Özil'in de açıklamaları var. Geçmiş olsun kardeşim Cenk Tosun. İnşallah en kısa sürede daha güçlü döneceksin sahalara demiş. Ki bu arada Mesut Özil'in de Cenk Tosun'un da doğum yeri Almanya. Bu sebeple daha çok yakın bir ilişkilerin olduğunu tahmin ediyorum.
Evet. Olabilir.
Bilmiyorum ama tahmin ediyorum.
Oradan yakın bir arkadaşlıkları belki olabilir, evet.
Aynen öyle. Çünkü yurt dışında da Cenk Tosun uzun süreler oynadı.
Hı hı.
İngiltere'de Mesut Özil de oynadı.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Cenk Tosun'a. Bu şekilde videomuzu da bitirelim. Emre, çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Karşılaşma öncesinde de güzel yorumlarda bulundun. Bu karşılaşma sonrasında da yine bu şekilde yayınlarımız devam edecek. Yine hatırlatalım. Daha profesyonel, daha iyi bir yayın politikası anlayışıyla önümüzdeki zamanlarda daha iyi bir yayın oluşturacağız. Artık bir masaya geçeceğiz. Emre ile beraber olacağız. Online olarak değil de beraber olacağız Emre ile. Bu şekilde daha güzel bir yayın planımız var. Ligin son haftalarını bu şekilde değerlendireceğiz. Umarım sizler de izlersiniz, beğenirsiniz, abone olursunuz. Tabii daha çok izleyici olduğunda yorumları da okumaya çalışacağım ben ilerleyen süreçte. Önümüzdeki hafta yayınlarda yorumlarınızı da tabii ekrana vermeye çalışacağım. Abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.